Urfa şanlıysa, Antep gazi ise, Maraş kahramansa, Rize, İstanbul ve Siirt'te mübarektir. Çünkü bu üç şehir Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük liderinin doğmasına vesile olmuştur.
Tayyip Erdoğan başkanlık sistemini kendisi için istememektedir. Vallahi de istememektedir, billahi de istememektedir. Türkiye'nin geleceği için zaten önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı sürecinde Sayın Başbakanımız Cumhurbaşkanı adayı olduktan sonra beş artı beş, dört artı dört, on yıl Türkiye'nin başındadır. Onun karizması, onun yaptığı hizmetler, onun Türkiye'yle beraber, milletle beraber bütünleşmesinde başkanlık sistemine ihtiyaç yoktur ki. Tayyip Erdoğan Türkiye'nin ilelebet ezeli ve ebedi başkanı, Türkiye'nin ilelebet ezeli ve ebedi başkanıdır. Onun başka bir tartışması söz konusu değildir.
iki bin on beşte bu işin tamamlanmasını hedefliyoruz. İnşallah ihalemizi bitirdikten sonra temel atarken müteahhitle bir oturup pazarlık daha yaparız. Bunu ne kadar öne çekerseniz o kadar parasını. Bu başbakanımızın sünnetidir ya, bakanımızın sünnetidir ya, bakanımızın sünnetidir ya. <laughs> Eskiden Tayyip Erdoğan farkı buydu abi. Ama biz ne yapıyoruz? Temelini atarken açacağımız günün saatini veriyoruz. Açılış gününün saatini, dakikasını veriyoruz. Bu kimindir? Tayyip Erdoğan sünneti. Türkiye'de.
Başbakanımızı yere koymayın, kaldırın yukarıya. Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle bir şey olmaz. Ya Rize'de başbakan yerde öyle bir şey olur mu ya?
Ya buradan başbakanı görüp karşılıklı konuşacaklar. Buraya bakarak nasıl konuşacak?
Ya bize şu takıyorsunuz, yukarı takılıyor değil mi?
Şuraya bir takalım.
Arkada gözünüz
Başkanım olmaz.
Bak sevgili kardeşim. Başkanım Başbakanımızı yatırdın yere. Bütün Türkiye izlettirdin. Böyle bir şey hangi mantık?
Tarih on dört Kasım iki bin sekiz. İsmail Hakkı Eser'in AK Parti Aydın İl Başkanı olduğu dönem. Eser, partisinin ilçe kongresinde yaklaşık bin beş yüz kişiye hitap ederken Başbakan Erdoğan'a bağlılığını göstermek için öyle bir laf ediyor ki.
Biz Başbakanımızın aşığıyız. Başbakanımız bizim için adeta ikinci peygamber gibidir. Başbakanımız bizim için adeta ikinci peygamber gibidir.
Onu savunmuyorum. Konuşma maksadını aşan bir konuşma olmuş.
Sayın Başbakanımızla beş dakika bile olsa sohbet etme imkanımız oldu. Fotoğraf çekilme imkanımız oldu. Teşkilattaki arkadaşlarım Sayın Başbakanımızı yakinen fizik olarak gördüler, elini sıktılar. Ben Sayın Başbakan'a dokunmak bile inanın bence ibadet, ben bunu söyleyeyim. Sayın Başbakan'a dokunmak bile inanın bence ibadet, ben bunu söyleyeyim. Sayın Başbakan'a yakından bakmak ben öyle tabii. Çünkü Varlığıyla bile bize enerji veriyor, varlığıyla bile bize güç veriyor.
Ben size biraz salonun dışındaki dünyadan şiirler okuyacağım şimdi. İlahilerle Hakka Çağrı. Fatma Durmuş Hanım yazmış. Kitap bu. Bu kitap Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından tavsiye eser olarak kabul edilmiş. Tayyip Allah yolun bekçisidir. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tayyip Allah yolun bekçisidir. Tayyip'i üzmek Allah'ı üzmektir. Kadın her şeyi düşünmüş. Boşa yuhluyorsunuz. Yazan hanım her şeyi düşünmüş. Bu yuhları falan düşünmüş. Alt iki mısrayı okuyorum. Sevenlerini üzmek de aynıdır. Suçun şiir değil, dini yaşamak.